Merhaba.
Merhaba.
Sana tiroksin başlayacağız. Kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak, ruh halini de dengeleyecek.
Hadi inşallah. Bir yandan maçlar, bir yandan o düşüncesiz erkek arkadaşı. Stresten mahvoldu kuzum. Kurşun döktürecektim ama...
Anne lütfen.
Erkek arkadaş konusu kapanmış zaten galiba. Şimdi bu ilaç da etkisini gösterince kurşuna falan gerek kalmaz, merak etmeyin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi dinlen bakalım biraz, sonra tekrar görüşürüz. Ne oldu?
Anneciğim daha iğne değmedi bile.
Bilmiyorum. Kolum çok acıyor.
Tamam, söz veriyorum hiç canını yakmayacağım. Anneciğim daha hiç dokunmadım bile sana.
Çocukken iğneden çok korkardı ama.
Korkmaktan değil, acıyor diyorum size.
Anladım. Canını yaktığım için de çok özür dilerim. Ama bak benim bu kan örneğini almam gerekiyor. Birazcık dayanmaya çalış, olur mu?
MR sonuçların çıkmış Nihal'cim.
Neyin varmış Zeynep Hanım?
MR'da bir osteosarkom saptadık.
O ne demek?
Uyluk kemiğinde bir tümör var. Cerrahi müdahaleyle almamız gerekiyor. Ameliyattan sonra kemoterapiyle kurtulma şansı çok yüksek. Yalnız sizi bir konuda uyarmam gerekiyor. Tümörün büyüklüğüne ve yayıldığı alana bağlı olarak cerrahın ameliyat sırasında bacağı ampute etmesi gerekebilir.
Yani ampute. Yani bacağım kesilebilir mi demek?
Böyle bir olasılık var ne yazık ki. Çok üzgünüm.